Resimler niye heyecan verir? Neden özenle seçilir pozlar? Niçin inceden inceye düşünülerek bakılır objektife? Resminin çekildiği ana özenilir, o duruşa, o bakışa itina gösterilir. Çünkü o sabitleşecek, ebedi kalacak gibi. Hiçbirimiz özensizce alınmış pozumuzun dondurulmasına razı olmaz. Hiç kimse habersiz çekilmiş tuhaf bakışların çerçevelenip duvara asılmasını istemez. Bir resmimiz olacaksa, yıllar sonra da bakılacak bir pozumuz ortaya çıkacaksa, ille de özen, ille de seçicilik olmalı. Cümlelerde bir nevi resimler gibidir. Ruh halimizin resmi gibi. Kelimelerin seçimi de dudakta duruşu gibi özenle belirlenmeli. Cümlelerde boy resimleri gibi güzelce süslenmiş olmalı. Öyle her şey akla düştüğü gibi söylenmez. İnceden inceye planlanmış çerçevesi, ışığı, gölgesi güzelce ayarlanmış olmalı. Seçilmiş bir bakış, özenilmiş bir duruş, belirlenmiş bir mekan. Aynı kaderi paylaşırlar. Sessiz bir stüdyoda, özel bir mikrofonda nice hazırlıktan sonra ses verir sanatçı. Hep ben diye yaşadığım hayat akışının içinden çıkıp kendimi kendi dışımda bir nesne olarak da görebildim. O fotoğrafın başına geleceklere ve gelmişlere bir tür razı olmuşluk var bende şimdi. Kendi başıma gelmişleri hiç çekinmeden görebiliyorum o resimde. Benden daha genç bir adam, gördüğüm o ben, benim dışımda bir yerde duruyor. Nasıl bir başkasının resmine, örneğin gazetede çok korkunç bir kaza yahut cinayet haberinin kenarında bile olsa, hiç aldırışsız bakabiliyorsam, kendimi öyle bir haberin detayı olabilecek bir çerçeveye soktuğumu görüyorum dehşetle.
O fotoğraf, kendi elimde tuttuğum, içinde benim olan, beni taşıyan, özenle seçilmiş bakışların ardında, kendimi görünür kıldığım, dokunulmaz bildiğim, başkalarının gözüne şöyle bir takılıp geçebilecek sıradanlıkta bir nesne yapıvermiş beni. Elimde tuttuğum o ben, artık bir başkasının elinde tuttuğu kaza kurbanı resim olabilir. Kendimi önemseyerek, inceden inceye özenerek, objektife bıraktığım o görüntü, kimi cenazelerde yakalara takılan ve acınarak bakılan fotoğraflardan biri olmaya aday. Benim fotoğrafım olduğu için, ben bakıyorum içinden diye, yakalara takılmaya, haber detayına iliştirilmeye mani olacak hiçbir özelliği ve ayrıcalığı yok. Resmimi bırakarak kadere teslim olmuşum meğer. Akışa bırakmışım o beni. İnsanın kendini, başkalarını sıradanlaştırarak baktığı, duyduğu, okuduğu başkasına ait bir yazıya, görüntüye ve sese dönüştürebiliyor olması ne kadar garip. Oysa fotoğrafımızı çekenler, sesimizi kaydedenler, yazımızı bir yerde basanlar bizi önemser gibiler. Ama biliyorum ki benden sonraya kalanlar, onlar olacak şu alemde.
Yazımda, resmimde, sesimde, beni geçen bir vakitte görülecek, okunacak, işitilecek, işte o zaman herkes gibi bir başkası olacağım. Ölümü beklenir biri, gitmesi kanıksanmış biri, hiçbir yerde beklenmemesine alışılmış biri, hiç kimsenin arama ihtiyacı duymadığı biri, unutulmuş, unutulmuşluğu da unutulmuş, öylesine biri oluvereceğim. Her resmin başına gelebilecek,
Başına geldiğinde de normal karşılanacak, hiç şaşırılmayacak, asla itiraz edilmeyecek o kaderin akışına bırakıyoruz kendimizi. O ben oluveriyoruz. Resmimizin çekildiği, sesimizin kaydedildiği, yazdıklarımızın okunur olduğu anlarda olmuyor mu sanki? Bu teslim ediş, bu vazgeçiş, bu bırakış. Hiç özenmediğimiz anlarda da, hiç kaygısızca bağırıp çağırdığımız zamanlarda da, kayıtta değiliz diye keyfimizce konuştuğumuz köşelerde de özenle hazırlanmış, her köşesi itina ile seçilmiş, her nefesi sayılarak verilmiş bir ömür sürmüyor muyuz?
İlk ve son defa yaratılırcasına görülmeye değer. Dudağı, damı, teni, sesi, yüzü, mimikleri. İlk ve son defa yaratılırcasına dokunmaya değer. Elleri, parmak uçları, kirpikleri, kaşları, saçının her teli işitilmeye değer kalitede hazırlanmış biri olarak geçiyor değil miyiz ömrün ortasından?
Her kayıtta bir başkası olmaya doğru sürüyoruz kendimizi. Her resmin başına gelebilecek, başına geldiğinde de normal karşılanacak, hiç şaşırılmayacak, asla itiraz edilmeyecek o kaderin akışına bırakıyoruz kendimizi. Şimdi derhal kendimizin eski bir fotoğrafını bulalım. İyice bakalım o delikanlının, o genç kızın gözlerinin içine. Yıllar sonra sen bakacaksın diye. Nasıl da özenerek bakmış objektife. O sen. Öyleyse şimdi sen, sen ol. Her anında. Senden sonrakilerin gözüne değmeye değer pozlar vermeye bak. Sadece dışının değil, içinin de görüntüsünü düzeltmeye bak. Sen, sen ol da ben, ben olayım da. Birlikte sonların kendisinde son bulduğu, herkesten ve her şeyden sonraya kalan o kutlu nazara, o ebedi bakışa, nefesimizden, sesimizden ve niyetimizden seçilmiş, özenilmiş izler bırakalım.
Hatırla ki bir zamanlar hatırlanmaya değer bir şey değildin diye sana hatırlatan o bakışın sahibi. Hatırlanmaya değer olduğun, hatırının sayılır olduğu şu zamanlarda ondan başkasının seni hatırlamaya değer bulmayacağı o sen olduğun o zamanların pozunu, özünü, sözünü ve izini özenle bırakmaya çağırıyor. Redfer.